Arkadaşlar merhaba. CF MOTO NK 250 motosikletime yaptığım aksesuarları anlatacağım size. Bir de 2023 kasada ne farklılık var onları tek tek izah edeceğim. İlk başta şöyle söyleyeyim. Tesisat tamamen farklı, beyin farklı, ekran farklı, arka dişli farklı, jantlar farklı, üst kapak farklı. Oradaki kam açısı değiştirilerek güç artışı sağlandı. Ondan sonrasında aklıma gelen kumanda tuşları farklı. Şöyle yaklaşayım. Şurada görmüş olduğunuz Enter, yukarı aşağı, o farklı. Gidondaki şu tutucu farklı. Şimdilik bunlar. En büyük fark ekran zaten. Bu daha stabil. 2023'e geçmenizi tavsiye ederim. Şimdi aksesuarlarla başlıyorum. İlk başta gördüğünüz gibi çanta demiri ve çanta uygulaması var. Shot'ın SH38 karbon modelini tercih ettim. Bunu tercih etmemdeki sebep buranın karbon olması, bu parçayla uyumlu. Bu da karbon çünkü. Onun haricinde şuradaki gri renkler buradaki gri renklerle uydu. Piyano bilek var burada. O da gördüğünüz piyano bilek parçayla uydu arkadaşlar. O yüzden hoşuma gitti benim. Motorum biraz kirli. Kusura bakmayın. GP'nin çanta demiri. Bu çanta demirini takarken şu aparat plastiğe değiyordu. Ben onu direkt şaseye irtibat kurdum ve kemik gibi oldu arkadaşlar. Ondan sonrasında çanta ve çanta demirini anlattık. Geldik buraya. Sehpa kaldırma mavişlerimiz, takozlarımızı kullandık. Birkaç iyileştirme de yaptım ben. Şuradaki vidaları söktüm. Civata sabitleyici sıktım gevşemesin diye. Bu arada fark olarak şunu da söylemeyi unuttum. Egzozun kapağı farklı. Euro 5 motor bu. Görüyorsunuz. Motor çok güzel. Motora zaten şöyle baktığınızda KTM'in izlerini, tasarımını görüyorsunuz arkadaşlar. Mal kaliteli. Yani bu malı Mondial Çin diye şey yapıyorlar. Kötülüyorlar ama yani kalite var. O bariz ki ben hani motosiklet konusunda tecrübeliyim. Bilen arkadaşlar vardır. Motor kaliteli. Beğenmesem almazdım. 250 bin lira bugün itibariyle. Videonun tarihine bakarsınız. MT25. Bu motor 110 lira, 120 lira arkadaşlar. Yani iyi. Onun haricinde radyatör de değişmişti. Şöyle kendim yaptım radyatör koruyucu. Havayı geçiriyor, alüminyum malzeme. Diğer demirler gibi motoru ısıtmıyor. GP'nin çamurluk sıyırıcısı. Çünkü buradan bu hizaya bakın şöyle. Headers'ın olduğu bölgeye atıyor ve radyatöre taş gelmesin diye bu aksesuar bence önemli. Jant şeridi. Lastiklerim sıfır, üstündeki çizgiden de belli. Desenleri çok güzel. Anlas Vianto Sport. Bir saat önce takıldı. Anlas.
Güzel hamurlu bir lastik. Onun haricinde tur camı çok yüksek değil. Şöyle. Motoru tamamladı yani. Motor şu anda tur modunda. Koruma takozunu az önce görmüşsünüzdür. Motor koruma takozu. Demiri ben sevmiyorum arkadaşlar. Onun haricinde yaptığım bir şey. Şurada stopun, motorun kendi stopunun Formula 1 arabası gibi seyahat halindeki çakması ve fren yaptığınızda hızlı yapıp çakarı sonra sabitlemesi. Çünkü ışıklarda diğer arkadaşları rahatsız etmemek için, sürücüleri rahatsız etmemek için. Onu bir size şöyle çalıştırayım. Açılışı da çok güzel. Evet. Ben şu modu kullanıyorum. Motorun kontağını açtım. Bakın. Seyahat halindeyken bu şekilde, uzaktan da göstereyim. Bu şekilde çakar yapıyor. Bu oldukça göz alıyor şu an videoda belli olmasa da. Fren yaptığınızda şöyle telefonu zor tutacağım ama hızlı çakar yapıp duruyor arkadaşlar. Bunun 7 farklı modu var. Onun montajını da kendim yaptım. Bana yakın olanlar olursa Aydın'da yardımcı olurum. Onun haricinde motorun deposu mavi. Şurada amblemde bir mavilik var. Biz de maviş CNC kesim gidon topuzu uyguladık. Ekranda koruma filmi var. Görünmüyor. Onu uyguladım. Motowolf'ün demir kazık gibi duruyor burada, sağlam. Telefon tutucusu çok işime yarayacak. Şöyle gidonun görseli böyle. Tam tur için oldu. Yatay izleyin bu videoyu arkadaşlar. Daha iyi anlarsınız. Aklıma gelen çoğu şeyi saydım. Amerikan Park yaparım da yapmak istemiyorum. Motor bu şekilde. Tavsiye ederim. CF Moto NK 250. Ben beğendim. Ekstralar da bu şekilde. Yapacak olan kişilere tavsiyemdir. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.